Kıymetli hemşerilerimiz, öncelikle hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. 18 Haziran 2025 tarihinde yabancı bir kuruluş tarafından Dürtmen mevkiinde maden arama çalışması ruhsatı talebinde bulunulmuştu. Maden İşleri Genel Müdürlüğü tarafından Alaçam Belediye'mize bu konu sorulduğunda Alaçam Belediyesi olarak bizler olumsuz görüş bildirdik ve Samsun Büyükşehir Belediye'mize bağlı kurumlar ve de Samsun Valiliğimize bağlı kurumlar da bu konuda olumsuz görüş bildirdiler. 7 Ekim 2025 tarihinde ilgili firma Maden İşleri Genel Müdürlüğü'ne bu bölgede maden arama talebinden vazgeçtiğine dair resmi olarak yazısını yazmıştır. Bu süre zarfında Dürtmen mevkiinde maden arama çalışmalarının olmaması anlamında bizlere her türlü destek veren siyasi parti temsilcilerine, bütün Alaçam halkına, Aladosk ve Dürtmen Vatandır gibi gruplara ve bütün hemşerilerimize doğaya duyarlı davrandığı için teşekkür ederiz. Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.